Tatillerde havuzlar, oteller, işte özellikle sauna gibi yerler, umumi tuvaletler, bu gibi ortak kullanım alanlarından H P V kapmak mümkün mü? Tatillere gitmeden önce insanlar H P V aşıları olmalı mı? Bu konuyla ilgili önerileriniz neler?
Öncelikle çok güzel bir konu. Tam da tatil sezonu başlıyor biliyorsun. Bütün kadınların H P V aşısı olması gerekiyor. Yani tatile gitsin ya da gitmesin. Biz on dört yaşından itibaren, hatta dokuz yaşından itibaren H P V aşısı olmasını öneriyoruz. Bu nedenle tatile gidip gitmemesinden bağımsız bütün kadınlar gidip H P V aşılarını olsunlar. Bu bir. İkincisi, ortak kullanım alanlarında örneğin şezlongtur, saunadır, hamamdır, işte havuzlardır. Bunlarda temizlik çok önemli. Gerçekten bu bölgelerde, otellerde bu bölgelerin yoğun kullanıldığını biz biliyoruz. Bu nedenle yeterli hijyen ve temizlik sağlanmamış yerlerde kadınların dikkat etmesi kendi sağlığı açısından faydalı olacaktır. Örneğin saunaya girdin, terlikle girmen gerekir. Niye? Yerdeki bakteriler, virüsler ayağına bulaşabilir. Ayağında bile siğil çıkartabilir. Sadece bunu H P V'nin bir cinsel yolla bulaşan hastalık gibi düşünmemek gerekir.
Hı hı.
H P V ayağında siğil de yapar, elinde siğil yapar, yüzünde siğil yapar. Sadece genital bölgeyi etkileyen bir virüs değil. Ağzında siğil yapar, gırtlakta siğil yapabilir. Bu nedenle kişisel temizlik ve çevre temizliği H P V'nin bulaşmasında önemli olduğunu biz biliyoruz. Kişisel temizlik ve çevre temizliğine dikkat eden kadınlarda dış ortamdan H P V'nin bulaşma ihtimali oldukça az olacaktır. Havuzlardan H P V bulaşır mı? Havuzlardan H P V bulaşma ihtimali çok düşüktür. Çünkü H P V virüsü dış ortamda uzun süre kalamayan, çabuk yok olan, kendisini imha eden bir virüs. Ancak yapılan deneysel çalışmalarda bazı ortamlarda H P V D N A'nın olduğu tespit edilmiştir. Ancak bu H P V D N A kişilerde hastalık oluşturacak boyutta değildir.
Ben de tam ıslak yüzeylerde acaba daha çok geçirme gibi bir durum var mı diye soracaktım.
Islak yüzeylerde H P V virüsü daha uzun süre kalabilir. Ancak bu kişiden kişiye temasla bulaşması küçük bir ihtimal dahilindedir. Ama sıfır demek mümkün değildir.
Teşekkür ederiz hocam.